Herkes aklından kendi ürününü düşünsün. Hepsiburada girsin ve çok satanlar diye bir tuş var.
Bu yüzden bu kampanya dönemlerini ve hali hazırdaki kampanyaları kaçırmamak çok önemli.
Bugün elliden fazla kadın girişimcimiz, dörtten fazla kadın kooperatifimize dijitalleşme, e-ticaret ve programımızın sunduğu faydaları anlattık. Düzce Valiliği İl Tarım Müdürü Sayın Esra Uzun Hanımefendi'nin davetiyle Düzceli kadın girişimci ve kadın kooperatiflerine e-ticaretin gücü, Hepsiburada girişimci kadınları teknoloji gücü programıyla işlerini nasıl e-ticarete taşıyabileceklerini, ekonominin bir parçası olacaklarını anlatmaya geldik. E, dijital bariyerlerin aslında eğitim ve karşılıklı iletişimle aşılabileceğini gördük. Düzceli tüm kadın girişimcilerimizi ve kadın kooperatiflerimizi e-ticarete davet ediyoruz.
Projesi ödül almış bir kooperatif ürünü.